Heh, tamam aldım. Birazcık kendime ses açacağım maalesef, biliyorsunuz size açılmıyor. Şimdi şunların hepsini, bir tek şunu kısacağım. Ve diğer her şeyi de açacağım. Evet, maalesef bu hıyarlar hala burada. Oradan geçemezsiniz. Oha, bir dakika, geçebilir misiniz yoksa? Geçersiniz. <laughs> Sizin. Oğlum bak. Oğlum bak. Aa dur, envanterime şey almayı unutmuşum. Mermi almayı unutmuşum. Abi. Bana vurdular az önce. Gelmeyin lan. Şerolar. Ya da acaba girişi açıp herkesi... Dur. Şuradan bir tane kıralım. Şöyle birazcık tarayalım. Hatta pompalıyla sıkalım. Hatta... Ay ay dur. Pardon. Şuradan yay almamız lazım. Tamam, bir tanesini alalım. Sonra buradan tekrar zırhımızı alıp güzel. Lan. Oğlum yay aldım işte. Aa, sol elimizde mi olması lazım? Yo. Lan ne oluyor lan? Bir dakika. Ya oğlum. Of. Of. Pst, tek attım direkt. Abi. Tekrardan zar zor verdiler bakın. Yapımcılardan izin istediler. Tamam. Tamam, artık atabiliyorum. Ne oldu? Ne oldu? Allah belanızı versin hepinizin, tamam mı?
Dur bir dakika, şunu bir deneyeyim. Yeni aldım bunu bu arada. Bir vurdum. İki vurdum. Üç mü? Bir dakika, bu kaçlı atıyor? Tek. Ne bakıyorsun lan? Oha, bir dakika. Benim kalkanım yoktu değil mi? Heh, hadi yiyorsa vurun. Vuramazsınız ki. Malsınız çünkü. Aha. Vurdum. Abi bak, bana taktiğimi uygulattırmayın. Hepinizi içinizden geçerim. Tamam abi. Şu uzaklığa geçiyorsun. Bu kadar basit. Hadi. Vay, acıkacağımı hiç düşünmemiştim. Normalde pek acıkmıyordum ama. Ay bir dakika. Oğlum bir dakika lan, biz oruçtuk. <laughs> Ay unuttuk yedik ya. Allah'tan ona bir şey olmuyor. İşte ne oldu? Kaçtılar. <laughs> Allah, geri geldiler. Bak. Oruç oruç. Demem. Kafanızı. <gasps> Ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım ben? Evet şu an anlıyorum ne kadar kötü bir şey yaptım. Abi. Orayı yenilemem lazım. Bu arada aramıza yeni katılanlar varsa söyleyeyim baştan neden bu kadar güçlü eşyalarım olduğunu. Arkadaşlar bizim üs, hatta logosunu yapmışlardı bana. Şu an sizde gözüküyor olabilir. Muhtemelen de gözüküyordur hatta. Bizim üs yeni buldu bu arada bunu. Bu zombiler çok güçlüymüş. Yani öyle böyle değil. Bir de bu zombilerin virüsleri hayvanlara da ulaşabiliyormuş. Yani artık hayvanlara da güvenemeyeceğiz. Koyun az önce bu şey başlatmam için gittiğimde bana saldırdı mesela. Peki bir şey denesem. Şuraya bir bazuka. Tamam mı?
Ölün lan. Ha ha ha. Geberin. Ah, ah. Buradan geçebilirler mi? Uğraşırlarsa evet. Geçebilirler. Diğer taraflar koruma altında değil mi? Ne? Ah, olamaz. Hayır. Yine ne oldu diyenlere gelsin bu söyleyeceğim. Ben bundan bir önceki bu şey yapışımda, bir önceki görevimde söylemiştim size. Bu öyle bildiğimiz zombi salgınından değil yani. Hani böyle geberterim geçer. Ya alt tarafı beyin yiyor falan değilmiş bu. Şu an onu hatırladım. Unutmuştum, bayağı bir bu göreve gitmiyordum. Dur bir dakika, bunun long range'i vardı. Allah belanı. Lan bu ne lan? Hasarı geri döndüren bir şey var orada. Yo, yokmuş. Peki şöyle bir şey yaparsak ne olur? Ah yağmur. Oğlum. Tamam, hepsi orada çıldırıyor şu an. Geber. Ne oluyor lan altta? Dick. Allah belanı. Bir daha asla kendime o kadar güvenip saldırmayacağım. Ne oldu lan az önce? Bu arada yeni bir şeyler geliştirdi ekibimiz. Şu gördüğünüz altın elma denilen şey beni dehşet derecede güçlendiriyor. Yani bakın. O <sighs> tamamdır. Şimdi gelin bakalım. Direkt aralarına mı dalsam acaba? Lan siz kimsiniz oğlum lan? Ha? Adamı böyle yok ederler. Dur lan, benim mermim çoktu.
Çıkmayın gözümün önüne bir daha. Bu arada arkadaşlar, eğer buraya, yani bu kayda yayınlıyorum ben bu kayıtları. Eğer bu kayda tamı tamına 10 like gelirse size mekanımı göstereceğim. Yani bizim laboratuvarı göstereceğim. Birazcık sıkıntılı bir laboratuvar. Bir türlü konuşamıyorum ya. Al. Nasıl vurdum ama. Nasıl vurdum ama ya. Tara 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 tara. Ay. Ses kasarak. Abi. Bir sesi açtım. Yok böyle bir şey. Bir dakika, şuradan. Mod opinions değil. Heh. Gelmeyin lan bu şehre. Salsanız oğlum şehre. Yürü git. Ah. Bakın. Size demedim mi? Burayı da kazmışlar. Defolun. Bu arada merak etmeyin siz. Burayı, bu şehri biz tahliye ettik. Bu arada beni tanımayanlar varsa ben Gordon Freeman'ım. Haberiniz olsun. Aa, ne? Bir dakika. Blokları topla. Çıkabilecekleri her yeri kapatmam lazım. Ayrıca bana ulaşabilecekleri her yeri de. Yay mı? Cidden bana yay yapabileceğimi mi söyledi bu ya? Ha, şeyi unuttum, dur. Bir dakika.
Bir daha nah gelirsiniz. O o o o o. Yani it's big brain time. Bir dakika, şimdilik ben şöyle bir... Ah. İşte bakın, dengeli atınca ne oluyor? Ya hayır, oraya değil. Bu arada burası kayıp şehirler olarak geçiyor. Tamamdır. Ama Atlantis olmayan kayıp şehir. Eh eh eh. Sıcı sıcı sıcı. Şurayı bombalasam mı acaba? Şöyle camlarını bir kıralım. Ne var ne yok. İçeride pek bir şey yokmuş ya. Tamam. Yürüyün gidin lan. Oha, tek attım. Ay. Tamamdır. Buradan her yeri görebiliyorum. Ayrıca her şey. Oha, bir dakika. Yeah boy. Aa, iyi bir şey yaptığımı sanmıyorum. Ne yapıyorum lan ben? Neyse. Dur ben bir sesli mesaj bırakayım.
Alo?
Alo efendim.
Ha. Uyusam sorun olur mu sizin için yani? Katletmeye devam edeyim mi yoksa uyuyayım mı? Sizce ne yapayım?
Uyu uyu ya. Çok, çok bir sorun yok yani.
Tamam, uyudum zaten. Tamam, hadi görüşürüz.
Sana daha dikkat et.
Evet. Güne zombileri katletmekle başlayalım. Acaba bu yay da burayı kırıyor mu? Kırmadı. Lan. Öf. Sil şurayı, sil sil sil. Sil. Adam gibi yerde. <coughs> Zombileri öldüreceksek adam gibi yerde öldürelim. Hadi sil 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 hadi. Tertemiz olacak. Çabuk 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 çabuk. Zombi bağırıyor hadi. Ya içeride zombi var oğlum lan. Tamam be, sildim. Şimdi yürüyün gidin lan. Oha, tek attım. Şu aralar bir havalıyız. Oh, tamamdır. Gidiyorum savaşa. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam tamam tamam. Derhal derhal. Ay, ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Ne yaptım lan ben? Dur dur dur, yeterince bloğum var, yeterince bloğum var. Kapa şurayı. Hiç zamanım yok şu an. Valla bazukalarım da ona göre. Bakın. Aa, yankı yapıyor. Değişik. Ölün lan. Bir daha da çıkmayın. Gidin de bakın işinize. Oh be. Tamam şöyle.
Üf, niye roketi attım ki ya? Üf. Şimdi bir saat uğraştır. Hatta 5 like olsun ya. Sizin için ben bu şey işlerine daha yeni girdim. Normalde de yapıyordum biraz biraz ama video işine, günlük işine falan, günlük, bu arada bunu günlüğüme de yazıyorum. Yazıyorum dediğim sesli günlük yani. Günlüğe de yeni başladım ama. O zaman ne diyelim? Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi 5 like'a evimi gösteriyorum. Ya evim dediğim de iş yerim yani. Bayağı birazcık sıkıntılı bir iş yer bu arada. En son orada bir patlama mı olmuş ne olmuşsa artık. Öyle yani. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada şeyde patronuma da söyledim. Yani o da benim günlük tuttuğumu biliyor artık. Ne yapalım biz bunu diyorsanız
Sözü bana bıraktığın için teşekkürler Mr. Freeman. Pardon ya. Ama neyse biz sana Mr. diyelim. Gordon diyelim ya da. <laughs> Evet, teşekkürler bana lafı bıraktığın için. Zaten kendisini siz duydunuz. Bir sıkıntı oldu bizim laboratuvarda. Bir işi çıkacak. Video işlerine de başlamış artık. Onu bekliyoruz yani. Bu arada artık sesim maalesef böyle çıkacak. Onu bekliyoruz. Sizden de bu arada o 5 like mıdır nedir işte. Heh, onu istiyoruz şu an. Eğer öyle bir şey gelirse şirketimiz ona izin verecek. Birazcık sıkıntılı bir şirket. Ama yine de izin verebilir. Bu arada ilk yeri göstereceğiz ha. Büyük yeri değil yani. Hani bizim iki tane var. Bir tanesi şehirde böyle karışık uzaylı muzaylı falan var. Orayı boş ver. İkincisi var. O da küçük olan.
Neyse. Sesli mesajım burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. Bu arada şöyle bir şey de duydum. Kendi portalından. Yani bunun bir portalı var yani. O portalda sahte içerik diye bir şey varmış. Portalın sahibi geldi. Yapan kişi yani. Gordon'un arkadaşı. O bize söyledi. Bakın, sahte işler yapanı buraya atıyorsunuz. Ama yapmıyorsa yani herhangi bir laboratuvar deney için gittiyse olur. Onda sıkıntı yok. Ama haricinde sadece sahtecileri atacaksın. Neyse, benim konuşmam burada sona erdi. Hadi görüşürüz.
Let the animal.